من ربه المخبئون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين <applause> احد من رسله وقالوا سمعنا ورضانا ذلك ربنا وإليك المصير لا نكذب الله نفسا إلا أن لها ما كسبت علينا Hello, hello, hello. قل هو الله أحد الله الصمد لم, لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ve min eh La ilahe illallah. Il Allah'e Akbar. Allah'e Akbar. La ilahe illallah. Amin. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.

اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم واولئك واولئك هم المفلحون صدق الله العظيم امين برحمتك يا ارحم الراحمين ولجماعه الحاضرين ve selamun alel mürselin. Allahümme ahşurna fi zümretis salihin. Tevaffena müslüman ve alhikna bis salihin. Al El yevme yavfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. İnnallâhe yavfirul zünube cemiyan innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillahi lezî enam aleyna bil islam. Nezere kulübena bitilâvetil Kur'an. Ya'lana min ümmeti Muhammedin aleyhimussalatu vesselam. Al Allahü Teala azza ve zeltili muhkem kitabihi el-Karim azzal Allahim es-Jaituan el-Rajim. Şey Allahir-Rahmanir-Rahim. bellallahil azim Ya Rabbi al alemin. Kelam Kâdiminde, Kur'an Hakiminde, okumuş olduğum adi kelime de buyuruyorsun ki, bana güzel isimlerinde yalvarın icabet edeyim buyuruyorsun. Ya Allah, ya Rahim. Ya Rahman, Ya Malik, Ya Kuddus, Ya Selam, Ya Mümin, Ya Müheymin, Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Gahar, Ya Tevvab, Ya Vahhab olun Allah'ım. Varlığın, birliğini, izzetin, celalin, cemalin hakkı için Allah'ım hayatın bitti, ömrün tükendi, her şeyin mahvoldu, dünyanın sona erdiği, başka bir alemin başladığı noktada bulunuyoruz Allah'ım, mezarlıkta bulunuyoruz Allah'ım, sana yalvarıyoruz, ahir akıbetlerimizi hayr eyle, dilek dualarımızı kabul eyle Allah'ım, günahlarımızı affeyle, bizi zatına kul eyle, dinimi bir İslam'da daim eyle, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet eyle Allah'ım. Her türlü afetten hastalıktan, kazadan cümlemizi muhafaza ile Ya Rabbi. Sağlık, sıhhat içerisinde namusumuzu, şerefimizi koruyarak hayırlı bir hayatı, sağlıklı, sıhhatli bir hayatı, namazda abdesti bir hayatı evimiz, ocağımıza, çoluk çocuğumuza nasip eyle Allah'ım. Hayırları feth eyle Ya Rabbi, şerleri def eyle Ya Rabbi cümlemizi her türlü afattan, kazadan, beladan, hastalıktan, ahir zamanın fitnesinden, kötü insanların şerrinden emin eyle ya Rabbi. Allah'ım sana yalvarıyoruz. Yalvarmayı bilmiyoruz Allah'ım. Peygamberler, alimler, abidler, sadihler, hususen peygamberimiz sana nasıl yalvarmışsa, senden hayır namına ne istemişse biz de istiyoruz. İkram eyle ya Rabbi cümlemizi umduğumuza nail eyle, korktuğumuzdan emin eyle ya Rabbi. İlahi sen zimmetin, sahibisin cennetin, sarsın bizi rahmetin, bizi mahrum eyleme ya Rabbi. Halos eyle narından, ayırma civarından, cennette didarından bizi mahrum eyleme ya Rabbi. Ey bizim padişahımız, düğü hem penahımız, bağışla gel günahımız, bizi mahrum eyleme ya Rabbi ölüp kabre varınca münker nekir gelince Rabbin kimdir sorunca bizi mahrum eyleme ya Rabbi arasat kurulunca mahşara sürülünce defterler dürülünce bizi mahrum eyleme ya Rabbi sırattan geçilince kevserden içilince hulleler biçilince bizi mahrum eyleme ya Rabbi cennete varılınca didarda durulunca Cemalin görülünce bizi mahrum eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel alemin. Varlığın birliğin. İzzetin celalin cemalin hakkı için ya Rabbi. Arş-ı ala. nûr azam. Beyt-i mehdis. Sinir-i münteha. Ya Rabbi meleklerin feleklerin hatırı için. Allah'ım sana yalvarıyoruz. Günahlarımızı affeyle. Kusurlarımızı setreyle. Seyyahatlarımızı hasenata ile Hayatımızı, ömrümüzü imanla, Kur'an'la, namazla tezyin eyle ya Rabbi. El azip amin diyen kardeşlerimizle beraber Allah'ım sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Cümle geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Biz de, de ölümlerden ibret alarak sana yönelmeyi, günahlarımızdan ayrılmayı nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım. Devletimizi, milletimizi, fiilimizi payidar eyle ya Rabbi. Her türlü azaktan, kazadan cümlemizi emin eyle ya Rabbi. Allah'ım mübarek günlerde bulunuyoruz. İlhiç ayında bulunuyoruz. Allah'ım milyonlarca insan Kabe'yi tevaf ediyor. Beytine misafir oluyor. Bizim düel dualarımızda onların dualarını her sere katıra kabul eyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbi Allah'ım tekrarın sana yalvarıyoruz ya Rabbi şurada bulunan, duamıza amin diyen, bir din kardeşimize son kozu yıkatın yapmak üzere gelen kardeşlerimizin ki aziz eyle ya Rabbi. Bizden dua bekleyen, anamızdan, babamızdan, <laughs> aba ve ecdadımızdan, şu mezarlıkta ve tüm bulunandan, cami cemaatimizden, mahalle halkımızdan, bizim unuttuğumuz senin hâsâ unutmadığın, bizim üzerinde kimin hakkı varırsa cümlesine rahmet eyle Allah'ım. Bizler de bunların haliyle hallendiğimiz zaman da İman'la, Kur'an'la cümlemizi Ezra Aleyhisselam'a teslim eyle Ya Rabbi. Şu anda senin rahmetine tevdi eylediğimiz merhum, evladımız Muhammed Fatih'imize garip rahmet eyle Ya Rabbi. Tahsili ve hatırlı varsa affeyle Ya Rabbi. Ömrünün geri kalanını cennete tevdil eyle Ya Rabbi aile efradına, annesine sabır cemil nasip eyle ya Rabbi. Cümlemizi böyle acılardan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım sana yalvarıyoruz ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Cümlemize hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Sağlık saatler ver ya Rabbi. İbadette, duada ömrümüzün geri kalanını geçen ömrümüzden hayırlı eyle ya Rabbi. Tekraran dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme amin. Bir rahmet ya rahmen rahimin. Hayırlar fet olsun amin. Şehirler def olsun amin. Amin diyen cümlenizden Allah razı olsun amin. Ve selamun aleyh mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ruh için, Allah rızası için. El Fatiha. hizmetli Müslümanlar, değerli cemaati Cenaze yakınları adına buraya kadar teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Haklarınızı helal ediniz. Aynen Cenaze olsun. yakınlardan mümkün mertebe şöyle müsait ettiğinde yerde dursunlar da inşallah taziye için fazla cemaatimizi bekletmeyelim. Cemaatimizde lütfen biraz e, sarılmasınlar karşıdan. Misafir yapsınlar geçsinler. Biraz acele olsun.